Salam aleykum dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Canlı etkinliklerden gelen görev modunu yoxlayacağıq sizlerle beraber. Totti Forvet. İlk tur oynadım. İkinci turu sizlerle beraber oynayacağım. Spikerin sesini niye açmadım? Çünkü ee, sürpriz bir video editim olacak.
Ama yapacak bir şey yok. Toprak toprağa gurbette saplarmış. Ve maç başladı. Başarılar zalimler takımı Galatasaray. Tribünler Kurban Bayramı sabahı, kurban pazarı gibi ele kalabalık ele kalabalık. Marsilya'yı kurban etmeye gelmişler. Feghouli çevirdi içeri. Cagney direkten döndü oh Allah'ım. Dönen top kalecide kaldı top.
Gol olsaydı bir sıfır olurdu.
Şemsettin Bey saçmalamanın zamanı değil. Çıkıldı topu kaptı. Feghouli mükemmel bir çalım attı. Bıraktı sapla oğlum. Çıkıldı. Saplamayla başladı maç. Saplamayla. bir sıfır. Marsilya'da artisti getirdi. Ne oldu la? Berkan verdi pasını Kerem'e. Kerem verdi yine Cıkıldağ'ı. Çevirdi içeri. Kendi kendine saplatırlar adama. Kendi kendine saplatırlar adama. İki oldu iki. Dalağını böbreğini, babasının gemicini.
Bence bir bir olması lazım idi. Marsilya attı golü.
Bak bu kıvırcığın nenesine Türkler kındırlamış. Orta içeri. Muslera aman Allah'ım Tanrım. Kurban olayım sana. Ulan oğlum yine gelirler ne diyorsun? Subhaneke Allah'ıma ve bemdik ve tebarek esmek direkten döndü kurban olduğum Allah. Basın oğlum basın, acımayın bunlara. Kerem topu kaptı Cagney'den Kerem'e. Haydi oğlum çıkın kurbanınız olayım. Hep birlikte Mustafa sen de gelirler Allah'ın seversen gel. Kerem bir çalım attı çıkarttı. Oh my Allah'ım. Saplamanın ucu bucağı yok yine.
Güzel sapladılar.
Evet Marsilya geldi, Pok var geldi. Yerde kaldı. Penaltı ya hakem etmeyleme kurbanın olayım ya. Milik geldi. Muslera çıkarttı Milik. Ulan tutun neydi siz oğlum ne izliyorsunuz ya? Uzun top Cagney yendirdi kafayla Feghouli. İnna Agdayla Kelkepser. Fesellini Cagney çak oğlum bunu. Ulan sapla kendine nasıl yaptın ne güzel ya. Marka gönderdi Babel'e. Babel karşı karşıya. Sapla!
Sapla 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 sapla. Dört oldu dört. Ben yoruldum, Galatasaray yorulmadı Babel. Ayağının içi. Pok yani pici. Orta içeri. Ulan oğlum tutun. Ulan top kaleye girmeden tutun bir kez de yemeyin arkadaş ya. Tribünler Marsilya'yı kurban ettiler. İstanbul ayakta.
E, dostlar, gördüyünüz kimi yəni Erzurumlu spikerlə maç seyri, e, necə deyirlər ona, maç anlatımını izlədiniz. E, ümid edirəm video xoşunuza gəlirdi. E, çox uzatmadan yəni burada Diogo Jota'nın paslaşması, Jota, Jota gedir, Jota, hadi Jota, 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 Jota iki sıfır oldu. Sapla, sapla, sapla. Həqiqətən yəni mənə kiçik sürprizim bu idi. Ümid edirəm video xoşunuza gəlmişdir. Xoşunuza gəldiysə də kanala abunə olub videoları bəyənməyi unutmayın.